Ay teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Halis abi.
Nerede? Burada.
Afiyet olsun. Tam bak şeyin
Oh, bol köpüklü.
yarası yarası.
Oh teşekkür ederim. Bu biraz soğusun ama.
Halis abim sen nasılsın?
Ben de iyiyim Cenk. Vallahi uğraşıyorum. Adana'da işleri hallettim.
Otur ayakta kalma. Otur.
Hayır. Ben yere oturayım ya.
Koltuğa otur sen daha iyi. Tabii sen.
Ya yere oturayım ya.
Ama yer sofrasından gelme adam. Yine geldiği yeri unutmuyor.
Tabii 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 tabii. Bak ayaklarımı tam sofranın altına koydum.
Senin gibi zengin baba oğlu mu?
<laughs> Benim babam ne zamandan beri zengin?
Oğlum senin baban pilot. Zengin yani. Göstermiyor çok ama mütevazı adam ama zengin yani.
İyi Halis abi.
Hı.
Nasıl geçti Adana serüvenin?
İyi geçti. İyi, bayağı, bayağı zevkliydi ya.
Neler yaptın?
Hiçbir bok yapmadım. Tarla çimen gezdim, çalıştım.
Hı hı.
Amcaoğullarını gördüm.
Hı hı.
Güneşe ateş edenlerle sohbet ettim.
O ne demek ya?
Hani bizim orada bir şey var ya, gelenek görenek.
He, ne yapıyorlar?
Çok sıcak olduğunda tarımla uğraşanlar güneşe ateş ediyor.
Ha.
Bir işe yarıyor mu?
Evet, kışı biz getiriyoruz.
He, öyle. Ne zaman geliyor?
Manuel işleniyor orada.
Nasıl kış geliyor sanıyorsun?
Şimdi ne zaman kış geliyor?
İşte ha evet.
Ne oldu?
Bir saniye ben geliyorum.
Baksanız mı acaba?
Hello?
Alo mu?
Dışından herhalde.
O İngilizce öğrenmiş.
Yeah, I remember you.
Oha!
Oh.
O Adana'nın dili İngilizce mi?
Bilmiyorum ki yani Adana'da Türkçe konuşulur oğlum.
Bir öğretmedin ya bana şu İngilizceyi.
Oğlum öğreteyim. Neyse ne demek istersin?
Merhaba, benim adım Tahsin Kaya. Kenya'dan geldim buralara. Severim çikolata. Bunu çevir mesela.
Okay. My name is Tahsin. I'm homo. I like chocolate.
Böyle mi? Bir daha söyle.
Aha, söyle bakalım. My name is Tahsin. Tekrar et.
My name is Tahsin.
Repeat after me. I'm homo.
Allah'tır. I am homo.
I like chocolate.
I like ne?
Chocolate.
Chocolate.
Arkadaşlar bir arkadaşım geliyor Omar.
Evet.
Kim?
Ballaslardan sıkıntı olur mu?
Ya abi. Mesela Omar abi İngiliz değil mi?
Yani
İngiliz. Yani İngilizce konuşuyor.
abi sen nereden öğrendin bunu?
Yani işte sizlerden, Ronnie'den filan.
Tahsin sen konuş bak, pratik yap Omar'la.
Tamam gelsin gelsin tamam.
Tanıt kendini bak, sana öğrettiğim bir kalıbı söyle.
Tamam.
Diyeceksin ki diken battı, go to me, why go to me, why
Yok yok yok, dur abi ben ona...
My name is Tahsin Kaya, I am homo and I love chocolate.
Homo?
Aha evet abi öyle. Öyle. <clears throat>
Öyle. Tamam. Yok yok. Yani ev demek değil mi?
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ev.
Yok ya şey terbiyesi kaçtı kahvenin.
İşte Kenya'dan...
Hı hı.
Ama oğlum sen Kenya dedirtmedin bana.
Ne? Ha, Kenya'da mı?
Bu cümlenin neresinde Kenya?
Ha, sen dur bir daha söyle o zaman onu da çevireyim.
Adım Tahsin Kaya. Kenya'dan geldim buraya. Severim çikolata işte.
Tamam. My name is Tahsin Kaya. I'm homo. Kenya. I like chocolate.
Kaç yaşında onu öğret.
Halis abi doğru mu söylüyor bu?
Evet evet doğru. Kaç yaşında onu da söyle.
Yaşımı ne yapacak abi? Evleniyor muyum?
Ya şimdi uzun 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 olmasın abi.
Ha belki kız arkadaşının arkadaşının arkadaşı vardır senin için ya.
Uzun uzun olmasın.
O dava benim için kapandı abi biliyorsun.
Elbet doğru insanı bulacağız sana.
Sen artık o zaman Elizabeth II. Jean Paul'lesin. Ne oldu?
O kim abi tanımıyoruz ki. Çok entel bir adamsın sen bizim için ya.
Oğlum bak sağ eline işte.
Bakayım. Bilmiyorum ki hiç kullanmadım ben bunu. Ne?
Oğlum elini hiç mi kullanmadı? O nasıl bir laf?
Yani 16 yaşımdan beri kullanmıyorum.
Yani sen o eli kullanmıyorsan biri beni siksin ya.
Abi istediğini siktir kendini, 16 yaşımdan beri kullanmıyorum yani.
Tabii tabii yani şey senin tercihin.
Tercihim değil yani, ihtiyaç duymuyorum diyelim.
Kahveyi beğendin mi? Alayım bir tane daha. Cenk ister misin Tahsin?
Abi Allah razı olsun.
Biraz soğusun, ben daha içmedim.
Biraz bende tansiyon artık sorunu başladı. Bak tık tık atmaya başladı.
Hatta içeyim dur. Bakalım bizim oralarınki kadar güzel mi? Neli bu?
Hangisini aldım bilmiyorum ki masaya 3 tane koy. <laughs> Benimkini de içmişsiniz.
Beyaz işte. Beyaz olan.
Ha o şey.
Ay, beğenmedim bunu.
Beyaz çikolatalı bir şeydi.
Yok beğenmedim. Bu beyaz çikolata değil bu arada. Kandırmışlar seni.
Çikolata değil mi senin ilgi alanın? E dövelim aşağıdakini o zaman.
Ne için geliyor bu dediğin arkadaş?
Ben de bilmiyorum. Ne yapıyorsun, neredesin dedi. Ben de dedim arkadaşlarımla kahve içiyorum.
He.
Birkaç şeyde yardımcı olmuştum da onlara.
He.
Herhalde samimiyete güveniyor. O da geliyor sohbet edecek.
Gelsin ya.
Belki Türkçe öğreniyordur, yardım ederiz.
He, gelsin bakalım.
Benden iyi konuşuyor gerçi ama.
Canberk falan aradın mı Rambo'yu falan?
Oğlum yok ben arayamadım yani.
Benim telefon çekmiyordu geldiğimde.
Böyle şey falan gelmedi mi ya kimse?
Sen?
Neydi onun adı? Görüşmeye. Bir baksaydın görüşmeye.
Oğlum kimse gelmedi. Her gün görüşmeye girdim ya.
Senden başka birisi yok muydu içeride?
Ya vardı. Vardı da yani.
Tanıyor muydun?
Hayır tanımıyordum.
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Cenk hatırlar mısınız?
Ne abi?
Toplanıp sen şey böyle bizi gazlayacak bir müzik açıyordu.
He.
Toplanıp bir arama kurtarma ekibi yapmıştık.
Arama kurtarma mı?
Ha, arama kurtarma demişken benim aracı da çalmışlar ben içerideyken.
Hangi aracı?
R34'ü.
Kim çalmış?
Yok ortalıkta yok.
Ay ben arabamı özledim bak. Buradan sonra arabaya gidelim.
Amın oğlu Esteban. Amın oğlu Esteban.
Tamam gidelim. O arabayı bulmamız lazım.
Onun modeli neydi?
R34.
He doğru.
Oğlum az önce söyledi.
Ha bu duymadım hala.
Tahsin biraz Kenya yani.
Tahsin şu kafandakini çıkar, duymuyorsun bizi bak.
Yok abi duyuyorum. Bu beni sıcak tutuyor.
Az önce çocuk şimdi duymadın.
Buz gibi ya hava.
Hava mı soğuk?
Eyvallah.
Tabii Kenya'nın iklimine alıştı ya.
Cenk senin saçların bayağı şekil olmuş ha.
Vallahi mi diyorsun abi, nasıl?
Evet ciddi söylüyorum.
Yani açık konuşayım birazcık.
Sakalları kestim de biraz saçları tutayım dedim.
Yani fena Allah'ımdır bir.
Yani Kleopatra'nın saçları bir, iki seninki.
Ayaklarım uyuştu.
Üç de Paris Hilton'unki.
Böyle nasıl oturuyor diyor.
Harbi mi dersin abi?
Tabii tabii.
Ben Tahsin'in gerçekten fikirlerini duymak istiyorum ama.
Efendim?
Yani bir şey diyordun yarım kaldı abi.
Ne diyordum?
Yani bir şey diyordun saç hakkında ama.
Yani toplasan daha iyi olur bence.
Topla. Niye böyle böyle sanki şey olmuş. You are personal Jesus.
Ne? O ne?
Şarkı.
Bilmiyorum hala.
Diyor ki sen belki de kendi kendinin İsa'sısın.
Ben bir kapıya bakayım.
Şarkıda.
Şey gelmiş mi acaba? Çekilmiş olabilir. Bir bakıp geliyorum hemen.
Ama
Ne demişti ismi?
aa, aa,
He. Sen de mi unuttun?
anal demişti.
Anal mı?
Aha. Öyle de adamı.
Onun bağlası öyle biri mi vardı? Ha dur bakayım.
Vallahi aslı mı geliyor?
Dur bakayım biraz Twitter'a. Ben yokken neler olmuş yere. Q Kepta. Vecihi kim?
Bilmiyorum ki orospu evladı. Hapisin önüne gelecekti. Alacaktı beni. Helikopter diyor ki yakınlarda helikopter pisti var mı? Ya ben nereden bileyim, ben pilot muyum? Senin bilmen gereken bir şey.
Telefon çekiyor mu burada?
He çekiyor abi neden?
Omar hoş geldin. Welcome. Tanıştırayım.
Omar merhaba.
Oğlum öğrettiğimi söylesene.
Tahsin. Tahsin.
Allah. Tahsin evi Tahsin.
Omar. Cenk. Omar.
Yo, what's up?
Yo, Otur Omar, geç geç buyur.
Yo.
Gel gel yanıma otur gel.
Otur otur vallahi.
Oğlum Türkçe bilmiyor adamlar.
No, I can't speak Turkish.
I can speak dedi.
Diyor.
Sen hani bilmiyordun İngilizce?
I can speak de biliyorum.
Bir tanıt kendine.
My name is Tahsin.
Yeah.
Nice.
Kenya'yı falan anlatsana oğlum, tatil yaptık o kadar.
Oğlum nasıl anlatayım o kadarını ben?
Öğrettim ya amca.
Kenya güzel bir ülke.
Okay.
Anlıyor musun beni?
Yeah, I understand.
Yes, okay. Bir ara gelmeni isterim ben de Kenya.
Davet etsene, davet et.
Dedim ya, ne daha dedim.
Bir gün boş vaktin olursa gidelim de uçakla artık kolay.
Bir gün boş vaktin olursa gelirsin Kenya'ya.
Yeah, alright. Cool.
Çok güzel bir ülkedir. Nairobi en güzeli.
So, Kenya'nın özel neyi var? Biliyor musun?
Kenya'nın çok güzel çikolataları, çok güzel kahveleri var.
Oh yeah.
Hele bir safariyi görsen var ya, safari hayatı mükemmeldir.
Alright, cool. Cool bro. Pleasure meeting you too, okay? Pleasure.
Ne dedi Cenk, ne dedi?
Tanıştığıma sevindim dedi abi.
Ben de, ben de.
Ben dedi. Nice to meet you diyeceksin. Tahsin.
Nice to meet you.
Aynen.
Test sesi az değil aslında da.
Ama sizin oralarda havalar nasıl?
Yeah, it's cool man. Uzun süredir mahallede değilim.
Bağırmıyorlar mı bilmiyorum.
Annem Covid hastası oldu.
Hmm.
I was taking care of her, for the past months.
Ziyon sen mi bakıyordun mahalleye yoksa?
Covid nasıl oldunuz abi? Siz hep maskeli dolanmıyor musunuz?
No, not really.
Aa.
Just me, I think.
Vallahi onu artıramam ben şu an.
Ben pek
Senin isim neydi kral?
Zaten yüksek o.
Zion.
Yasin.
Zion.
Ha, Zion, pardon.
Ziyon, Ziyon.
Zion. Nice to meet you, Zion.
Yeah, thanks. What are you?
Wow.
What's your name?
Cenk.
Teşekkür ederim 20 bitin için milliyetçi kedi.
AKA Dead Morazoğlu, yeah.
I think I know you.
Yeah, I know you as well, but I didn't recognize you. No.
Yeah, me too. Like,
I like shish kebab, by the way.
alright.
I never tried kebab before. Is it good?
Wow, really?
Kebap çok güzel canım.
Yeah.
O zaman bir gün hepimizin Adana'ya gitmesi lazım. Şu korona geçsin.
Burada yiyelim.
Yok abi, memleketiminkinin tadı gibi olmaz ya.
Abi valla daha yeni o kadar uçak geldim. Şu an hiçbir yere gitmem.
Kahve alıp geleceğim, isteğiniz var mı?
Efendim?
Kahve alıp geleceğim, isteğiniz var mı?
Ne diyor?
Wow.
Teşekkür ederim.
You are talking to your inside. İçin içine konuşuyor.
Okay, yeah, okay. I'll try to drink something.
Alright.
Diyor onlarda da azmış ya. Sadece benimle alakalı değil. Cenk'e az duymazdınız o zaman.
Sen de mi korona oldun?
Yo, benlik bir şey yok.
Sen iyisin.
Aha.
Allah var ya Kenya'da hiç yok abi neredeyse.
Ciddi misin?
Herkes kendini mükemmel bir şekilde koruyor.
Ben buraya bir haftada geldim biliyor musun?
Uzak tabii.
Onun kontrolü, bunun kontrolü, şunun kontrolü.
Neyle geldin?
Amuda kalk, oranı elliyorlar, buranı elliyorlar, kan alıyorlar, burnuna sokuyorlar, ağzına sokuyor.
Hoşuna gitmiştir şimdi.
Hmm. Yok ya.
Ne?
Oğlum neden yere oturuyorsunuz ya?
Airlines'a geldim. Turkish Airlines.
Kaydım oğlum, kaydım, deri koltuk.
He, doğru diyorsun.
Ben hep kayıyorum bu deri koltuktan.
Lan ne diyorsun manyak? Otursana şuna.
<laughs> Ben hep kayıyorum,
Oğlum misafirler var.
<laughs>
oturamıyorum bile.
Cenk ağlama.
Oğlum sen kafayı mı yedin? Kalksana ya.
<laughs> Oğlum hapishane çok zordu.
Misafirler var Cenk. Ha, rahatlasın Tahsin, eller
Ah be.
İlk defa deri koltuk görüyorum aylardır.
olacak.
Oğlum 100 kere girdin sen, ne olmuş be?
Alışmadık götte dondurmaz derlermiş.
Kıyamam. Kıyamam.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
İnanmıyorum abi.
Kalk.
<laughs>
Kalk ayağa, ağlama, ağlama.
Kıyamam sana ben.
Baksana oturamıyorum bile.
İyi misin?
Unutmuşum abi deri koltuğa oturmayı.
Gel şu sandalyeye otur.
Olur.
Geç ona.
Pardon, excuse me diyor.
Yeah, no problem.
Is he alright? Are you okay, mate?
Yes, yes.
Yaslanacağım buraya.
<laughs>
Yeah, so what you guys talking about before we came?
Kontrast full sanki ya.
Let's talk about something.
Çok garip gözüküyor bana şu an.
We were catching up. We haven't seen each other in the past 3 or 4 months, I believe.
Yemeğim var mı benim?
Yeah.
I was in the prison. The government forget me in prison.
Oh, shit.
And Halis went to Adana and TAHSİN went to Kenya, his hometown.
Yes.
Oh, yeah, man, I'm sorry, man. Like, bitch is always like on your tail. I know that feeling.
Yeah, always.
Yeah, I know that feeling.
You better watch your back all the time.
Yeah, I agree.
Unless government fucks you.
Yeah.
Onlar şehirde miymiş? Ne yapmışlar?
What you guys up to in the past 3 or 4 months?
Yeah, I was with my mama in the Vespucci. You know Vespucci?
Yeah, I know Vespucci, the south of Los Santos, right?
Yeah.
Bulvar vardı, onu mu söylüyor?
Herhalde.
Vespucci de anasıyla berabermiş. Hayırlı evlat bu ya.
Aa, ne kadar güzel.
Sahil tarafı harika bir mekan.
E şehir ne durumdaymış onu sor.
Çok.
Geç anlıyordu.
Ne durumda yani? Oğlum harbiden Türkçe biliyor.
She,
Ben niye çevirmenlik
Ne
yeah, I can
yapıyorum?
durumda yani ne ya? Onun İngilizcesi o mu?
Konuşabiliyoruz, anlayabiliyoruz. Niye zorluyorsunuz ki?
E pardon o zaman.
Doğru. Abi biz unutuyoruz ya.
Nasıldı şehir?
like my mom is good. Like she's better. She's better.
Geçmiş olsun abi.
Ne güzel ne güzel.
Thank you. Thank you.
Annesi şimdi daha iyiymiş. Öyle diyor. Doğru anladım değil mi?
Ey Allah'ım şarkıya bak ya.
Evet, Halis doğru anladım.
Öğreniyorum iyi.
Türkçe biliyorum ama İngilizce konuşmak daha kolay geliyor o yüzden bazen karışıyor.
He.
E tabi zorlamamak lazım.
Hı hı.
Ana dil gibi bir şey yok ya. İnsanın en büyük hazinelerinden biri ana dil ya.
Yes.
Umarım buradan bir sıvayla al işte.
Mesela Tahsin'in ana dili de çok güzel.
Yeah, TAHSİN biraz konuş istersen.
Geldik.
Duyalım.
Efendim?
Konuş duyalım.
Swahili mi?
Linguistik bir muhabbet açtım da TAHSİN, ana dillerden konuşuyoruz.
Hani sen de ana dilini konuşursun belki TAHSİN, ondan söylediler galiba.
Valla 3 ay boyunca o kadar çok konuştum ki artık canım Türkçe konuşmak istiyor.
Ne oldu?
Arka odada biri bağırıyor ama.
Biri gülüyor gibi geldi burada.
Biliyor musun?
Bir yerden ses geldi.
Abicim burada muhabbet ediyoruz.
Ben
Ayıp oluyor ya.
bir bakıp geleyim ya.
Tabii abi.
Ha, git bak. Allah. Allah var ya, o harbi kayıyor ya. Fena kayıyor.
Şehirde nerede yaşıyorsun?
<laughs> Nairobi'de.
Şehirde dedi. Ha, Kenya'da mı dedi?
Şehirde. Kenya'da dedi ya.
Ha, okey.
No, I meant Los Santos.
Nairobi böyle çok güzel bir şehirdir. Ne?
Şehirde demiş. Şehirde, Kenya'da değil.
Yeah, in the city.
Los Santos'ta nerede yaşıyorsun?
Hello Santos'ta vallahi 3 ay önce bir şeyde oturuyorduk. Bu Nikola Place'teydi evimiz.
Oh, really?
Hı. Vallahi o evim duruyor mu şu anda hiç bilmiyorum.
Hey Omar, don't you remember? We just went there for war, you know?
Oh, yeah, yeah, yeah.
Evet.
We were fire nature.
Oh, so, oh, yeah, you were, yeah, evet, şimdi hatırladım.
Evet, öyle bir şey vardı.
Yeah, it's been ages, man. Like, I forgot about that.
Vibe gelmedi ya, arabalar sizin sadece.
Omar, bunlar benim kardeşim gibi.
Oh, really? Cool, man.
Aha.
Yeah.
Çok çok yaramazlar ama aynı zamanda da çok güvenilirler. Bir şey olursa bir gün ben yerine onlara ulaşabilirsin.
Okay, yeah, got you. Kardeş demişken, abisi ya da kardeş olan var mı?
Şapkayla Rus mu olmuş?
Benim yok.
Yok, benim yok.
Benim de yok. Şehir bayağı değişmiş ya ben hapisteyken.
Yeah.
Birazdan bir gezeriz yine ya. Vallahi merak etmedim değil. Arabayı alayım da şöyle bir gezeyim.
Oğlum senin araba iki kişilik.
Bagajı var.
Ya yazık oluyor Halis abi.
<laughs> Gelmiş galiba parası.
Harbiden abi, ben hiç mi?
230 var.
Ya estağfurullah abi.
Niye hep beni bagaja atıyorsun?
Estağfurullah abi. Bu böyle. Hayırsız.
Yanıma otur canım. Cenk bagaja geçer.
Vay be.
Yok, sen kucağıma oturacaksın,
Ya da ben
Ya
Cenk sürecek.
bagaja geçerim.
sen mi bagajı geç Tahsin'ciğim.
Tamam olur.
Heh, oldu.
Yok yok, o kucağıma otursun ya.
Baynagen bozuk. Hiç şaşırmadım. Hiç.
Abi alışıktır o zaten, doğru dedim.
Hiç şaşırmadım.
Malum korona süreci.
We should get going. I'll talk to you later, Halis, okay?
Onu bir gireyim.
Ne dedi, ne dedi?
Gitmemiz lazım dedi.
Okey, ne zaman istersen
Sonra
Kendinize iyi bakın.
Omar yazabilirsin.
konuşalım dedi.
Görüşürüz.
Siz
Nice.
Ben uyanığım, buralardayım.
Bye bye.
Yeah, nice to meet you.
En ufak şeyde mesaj atabilirsiniz.
Nice to meet
Ziyon, sende de var numaram.
<laughs> Abi.
Yeah, I got your number.
Ne yapacağım?
Stay safe, take care yourself.
Hapşırdım amına koyayım, ne yapayım? Toz mu?
Aman bir şey yok değil mi sende bak?
Yeah, you too.
Yok oğlum, hapisteydim ya, ne olacak?
Ne belli olmaz.
you. Oh, shit.
Yeah, we need to get out of here, okay?
Okay.
See you guys later.
See you later.
It was a pleasure.
Bye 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 bye.
See you later.
Biz de kalkalım bari.
Yok ya, şurada iki lafın belini kıralım. Hemen kalkıyorsun.
Ha, kıralım.
Okey, oturalım ya da gidelim. Sen yolda da sohbet ederiz.
Oturalım oturalım.
Aa, Adana mı yazıyor? <laughs>
<laughs> He, adı neden almış?
Evet, bak sırtıma bak bak bak.
İllegal yasak mı? Yo, ne alaka?
Bu ne? Tren.
Tır tır.
Tır. Tır. Evet. Güzelmiş abi.
Abi ses açmalık bir durum yok.
Benim gözler biraz şeydi, bulanık da kusura bakma.
Ha.
Hastanede götümüzü döndük. Allah'tan pandik atmadı ya.
Ben öyle bir insan mıyım?
Sen öyle bir insansın abi.
Siz oturmayacaksınız madem, gidelim o zaman arabayla.
Bu yeni telefonda nelere şey yapayım?
Niye abi? Ha evet, oradaki kadın bana yeni bir model verdi.
Cenk, hangisi işime yarar?
Efendim?
Bu yeni telefonda havalimanında verdiler elime, tutuşturdular.
Bak not tutmak.
Eskiye giderken almışlardı malum korona
Not var mıydı ya önceki şeyde?
Evet.
morona diye.
Ne olmuş abi telefon?
Buna girdim, rehberime kartı taktığım için okey. Ama kalan her şey bilmiyorum mesela.
İndir abi uygulamaları.
Ama ne işe yarıyorlar bilmiyorum ki.
Abi ismi yazmıyor mu onların?
Abi yani ismi yazıyor abi oradan.
Ben hepsine tıklıyorum. Virüs mürüs inerse sen temizlersin ya.
Tıkla hepsini indir.
Oyun var mı oyun?
Bilmiyorum. <laughs>
Ne oluyor ya? Niye güldün?
Eskiden Nokia kullanırdık. Şey, Snake oynuyorduk.
Hiç bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun oğlum?
Aa, dur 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 dur.
Bu şehirde bir ara Nokia telefonlar çok meşhurdu oğlum. Herkes de vardı. Snake oynuyorduk.
Nasıl ya?
Tabii nezarethanedeyken şey.
Şş, bana bakın bana bakın. Çabuk çabuk.
Hı.
He bakalım bakalım. He. Ya resim mi atıyorsun?
Cenk'i gösteremiyorum. Cenk buraya bak Cenk.
Öyle iyi mi?
Hayır, Tahsin'in yanına geç. Tahsin. Heh, heh.
Gel.
Şimdi oradan dur bakayım, ayarlamaya çalışayım. Cenk çok hafif sola bak bakayım.
Bakıyorum Buy No Game'e de bulamadım.
Tahsin sen de hafif sağına bak.
İyi mi?
Abi öpüştüreceğim mi bize?
Hayır hayır.
Harbi ne yapıyorsun şu an?
Cenk tam bakamıyor. Çok hafif.
Abi nerede?
Çok hafif böyle sağına doğru 30 derece yap.
Kurulumu yine bozulmuş Buy No Game'in.
Heh. Gülümseyin. Çekiyorum. Peynir deyin.
Peynir.
Cenk desene peynir.
Hangi peynir edeceğimi düşünüyorum.
Köy peyniri.
Yok tamam düşündüm.
Tamam, sayıyorum.
Say.
1, 2, 3 söyleyin.
Erzincan tulum peyniri.
Çikolata.
Kamera biraz sessiz çalışıyor.
At bakayım. <laughs> Nerede paylaşacağım?
Dur size atayım.
He bana atacaksın. Tamam bekliyorum.
He,
Ne oldu?
bu biraz sıkıntı oldu ya.
Ne oldu abi?
Bir dakika. Dur deneyeyim Cenk. Bir saniye. Bu yeni...
Galeriye kaydetmiş olmuyorsun?
Oradan atamaz mıyım?
Ha mesaj geldi evet. Bayağı spamladın abi ne ya?
Mesaj mı attın?
Ha, mesaj attı da fotoğraf yüklenmedi bende.
Aa, Tan yazmış bana.
Tamam neyse bunu boş verelim.
Ne yazmış? O amcık bana yazmadı.
Tahsincim yazmış. Sen bana neden eşek yazmışsın?
Oğlum 3 aydır hapisteyim.
Hı?
İnsan bir mesaj atar. Cenk neredesin? Haberin yok. Şey yok. Sesin çıkmıyor.
Dur ben bir tane arayayım. İnelim aşağı madem.
Cenk yeni telefonu tam beceremem.
Acaba yeni telefon mu aldı bu kendi?
Atarım ama ben sizi.
Alışırsın abi ya.
Cevap vermiyor.
Ama bu daha güzel biliyor musun? Avucuma tam oturuyor.
Abi bazı şeylerin avcı.
Dur bu e-posta. Hemen tanıtım yapayım mı? Telefon tanıtımı.